Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Roblox'ta Build a Boat oyununda, yani gemi yapma, gemi inşa etme oyununda size bazı kodlar vereceğim. Bu kodlar da size eşya veya item almanıza yani lazım olacak. Onları size göstereceğim, tanıtacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi kodlarımızı vereceğim arkadaşlar. Bu arada yeşil takımı attı bize. <laughs> Kanalımızın rengi de yeşil olduğu için tam Aslan Portal rengi oldu. Bu arada arkadaşlar bu benim yeni hesabım olduğu için bana buradan istek atabilirsiniz. Roblox videoları da çok istiyordunuz. Ben de onu çekmek istedim. İsmim Aslan Portal YT diye. Yalnız arkadaş istekleri 200'e kadar olduğu için çok fazla kabul edemeyeceğim. O yüzden siz beni followlayarak oyunuma join olabilirsiniz. Ayarlardan açacağım oyunuma join olmayı. Hadi o zaman videoya geçelim dediğim gibi. Şimdi sağ tarafta shop'u görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun üzerine tıklıyorsunuz, yani sandığın. Bu arada bu yeni hesabım olduğu için diğer hesabımda yapmıştım ben bu kodları. Size bu yeni hesabımda göstereceğim. Burada sandık var. Yok değildi. Burada ayarlar var. Bunun altında Redeem kod yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada kodu yazıyorsunuz ve Redeem'a basıyorsunuz. Buradan size eşyalar gelecek. Şimdi ilk para kodlarını göstereceğim arkadaşlar size. Shift'e basarak yani eşittir koyuyorsunuz ve büyük harfle D'ye basıyorsunuz. Bu size 5 TL veriyor. Gördüğünüz gibi 5 gold geldi hesabımıza. 15 liramız oldu. İkinci paramız ise o da 5 TL veriyor. Büyük harfle P yapıyoruz yine. Redeem'a bastığımızda yine 5 gold'umuzu veriyor. Üçüncüsü ise hi yazıyoruz. Merhaba. O da yine 5 gold veriyor. Altın veriyor arkadaşlar. Bir sonraki kodumuz Lurking Code arkadaşlar. Bu da size 10 tane balon, 1 teleport portalı ve 5 tane de havai fişek veriyor. Göreceğiz şimdi. Bir dakika, yanlış mı yazdık? Lurking Code. Evet, 10 tane balon, 1 teleport portalı, 5 havai fişek verecek. Evet, dediğim gibi verdi. Yanlış yazmışız. Bir yandan bakıyordum kodlara. İkinci kodumuz ise 10 tane balon, 5 pasta ve 25 tane de love block veriyor. Böyle pembe gözüküyor ama love block olarak söyledim ben. Big Food Print yazacağız arkadaşlar. Bu arada food'daki O değil, buraya 0 koyuyoruz. Küçük harfle T koyuyoruz. Burayı söylüyorum size. Bunu O zannedenler oluyor büyük harfle. Ben de zannetmiştim, o yüzden söylüyorum. Buralara 0 koyuyoruz arkadaşlar. Big Food boşluk bırakarak print yazıyoruz. Redeem'a bastığımızda 10 tane balon, 5 pasta ve 25 tane de love block veriyor. Pembe blok gibi. Ama koyunca kırmızı olduğu belli oluyor.
Şimdi bir Happy Easter diye kodumuz da var. Easter, tamam. Bu kod galiba geçtiği için belki olmayabilir. Bu da 10 tane balon, 5 pasta, 5 tane pembe şeker ve 5 tane mavi şeker veriyordu. Bu şekerleri bakın invalid diyor. Yani zamanı geçtiği için. Biliyorsunuz yani kutlanıyor başka ülkelerde. Yumurtada tavşan böyle oluyor. O bayram içindi kod. O da geçtiği için olmadı arkadaşlar. Dördüncü kodumuz kaçıncı olduysa unuttum. The Sasquatch diye bir kodumuz var. Ve soru işareti koyuyoruz. Shift'e basarak yine. Bu da 10 tane balon, 5 havai fişek ve 1 teleport portalı daha veriyor. Dediğim gibi 10 tane balon, 5 havai fişek ve bir tane de teleport portalı veriyor arkadaşlar. Bir de bir eski kod daha vardı. Onu denemek istiyorum. 1 milyon members olacak. Members. Bu da arkadaşlar eskiden 5 tane ultra roket, 100 tane balon, 3 tane pembe şeker, 25 tane lav bloğu ve 10 tane de pasta veriyordu. Galiba olmadı. Evet, invalid diyor. Süresi geçtiği için. Son kodumuzda arkadaşlar bu kodumuzu söylemeyeceğim. Arkadaşlar alt tarafta açıklamada yani yorumlarda hem de videonun açıklamasında Discord adresimiz var. Bu kodu da Discord adresimize gelerek elde edebilirsiniz. Bu da 2 tane arka kakaolu kurabiye ve de 2 tane ön kurabiye veriyor. Şu an yazıyorum kodu. Bura blurlu olduğu için göremeyebilirsiniz. Redeem'a basıyoruz. Bir dakika, yanlış girdim galiba. Neden olmadı? Galiba süresi bittiği için. Evet, süresi bitmiş arkadaşlar o kodun da. Veremedim ama olsun. O zaman tüm kodları vermiş oluyoruz sizlere. Evet. Şimdi aldığımız eşyalarımızı göstereceğim. 30 tane burada balonumuz var. Gördüğünüz gibi balonları şişiriyoruz böyle. Renkli renkli balonlar çıkıyor. 5 tane havai fişeğimiz burada. 5 tane daha havai fişeğimiz var. Bu arada 25 tane lav bloğumuz. Bakın pembe gözüküyor ama bunlar kırmızı. Ve de daha sağlam yani bloklar. Galiba kolay kolay parçalanmıyor diye biliyorum. 5 tane pastamız var burada. Şöyle koyayım hepsini. 2 tane de teleport portalımız. Şu an oyun biraz kasıyor. Kusura bakmayın. Mesela nereye koyarsınız oraya karakter teleportlanıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela başka bir yere koyalım bunu.
Karşı tarafa da koyabiliriz. Şöyle uzaklaştıracağım. Ya da yanımıza gelsin. Şöyle uzağa gitmeyelim. Koydum arkadaşlar. Böyle. Bu arada size bir bug daha göstermek istiyorum. Koyarken daha çok, yani hızlı tıklarsanız daha fazla koyuyor diye biliyorum ben. Bakın gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane koydu. Bu arada burada eksi 3 yazıyor. Bu da oyunun bir bug'ı. 2 tane vardı bildiğiniz gibi bizde. 2 tane koyabiliyorduk. Ama hızlı tıklayarak koyduğum için 3 tane oldu. Farklı farklı bir sürü portalların içinden geçebiliyoruz. Bunu sadece portallarda değil başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bir tane sürücü koltuğumuz var. Hızlı tıklayarak 2 tane sürücü koltuğu koydum. Ve de bunlar çalışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Hızlı tıklayarak koyarsanız daha etkili bir sonuç elde ediyor. Bu arada burada havai fişeklerimiz de var. Şöyle patlıyorlar. Sizlere göstereyim. Birkaç tane atıyorum. Böyle renkli renkli çok güzel rengarenk havai fişeklerimizle havaya renk katabiliriz arkadaşlar. Bu arada eğer dışarıdan ses geldiyse kusura bakmayın, özür dilerim. Dediğim gibi bilgisayardan ilk videom olduğu için böyle çekmek istedim sizlere. Bu arada bir diğer kodumuz ise arkadaşlar Chill Trial 709 was were her olacak arkadaşlar. Bu da büyük havai fişek veriyor bir tane. Gördüğünüz gibi büyük havai fişeğimizi de aldık. Roblox sevenleriniz varmış. Devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma alt taraftan ya da şuradaki logodan tıklayıp abone ol diyerek Aslan Portal ailemize katılabilirsiniz. Ve bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basıp aşağıda yorumlarınıza kanalım hakkında görüşleriniz, iletileriniz veyahut da hangi oyunlar çekmek istediğimi, ne tür videolar ve yayınları ne zaman yapmamı istediklerinizi hepsini yazabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi kanalıma abone olup yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.